Home to samsara, samsara. Samsara.
Herkese bol merhaba arkadaşlar, ben Aziz. Yanımda kimse yok ve bugün Sky Wars oynuyoruz. Yeni serimiz olacak. Ve aşağıda başa tuttuk yani. Ama şuraya gidersek. Bu oyun konum ya Survivor. Yani kimi tutuyorum, kim adamın dibi falan. Hoppa hoppa da. Oh, tamamdır. Şöyle. Abi olmadı ama bu. Armor'a tüküreyim ben. Lan. Abi. Yemin ediyorum bu kadar şanssız birini görmedim ben. Şanssız kendime diyorum ben. Lan zıplayamıyoruz da. Ve şöyle yapıp bu adama dalmak istiyorum. Ve GG. Sana da güle güle. Oha! Lag mı girdi? Oh my god, bu ne abi? Bir tane pantolon almam gerek. Oh my god, aklım karıştı. Ne yaptım lan ben? Ana bizde ayakkabı eksikmiş. Ben de pantolon eksik diye. O şunları da koyalım. Ayakkabı. Ayakkabıyı da aldık. Hele şükür.
Aa, şöyle şöyle yapmak istiyorum. Ve kaç kişi kalmışız? 3 kişi, 2 oyun çekeceğim. Ama kazanacağım ikisini de. Ama lan burada domuz spamleri var. Şu Kara Kamil kim? Hey Kara Kamil. Lan ha. Ama ben burada trapdoor var zannettim. 2 saat neden açılmıyor lan bu diyorum ben de. Benim hop şöyle alalım. Buraları açmışım ben. Adam da buraları açmış. Güzel. Blok koyma sesi mi duydum ben? He, sen oraya koyuyorsun Hacı Şakir. He, diğer adam burada. Ho, çok çok. Ne haber dude? Şu adama gitsem o adam beni oradan gardoplar. Bu adamı haklasam o adam ortaya gelir, çöplerimle beslenir. En iyisi ben saklanacağım. Pıs. Mantığa for. Yukarı. Heh. Bu arada Survivor'da tuttuğum kişi Tur abi finale kaldı. Tabii ki de kalacaktı yani. Açıkçası ben Merve'yi sevmiyorum. Gıcık şeytan, melek görünümlü şeytan. Mesela şeyleri Doğukan ve tam adını bilmiyorum onun. Çünkü ben de şey yani unuttum adını. Bir adamla Serena'yı birbirine düşürmüştü. İşte öyle yani. Adam dediğim belli olur. İkisi de karı çıktı. Hop. Şunları da şöyle koyalım. Ona hop, bunları da at. Geldiler mi lan bunlar? Şuraya atayım merdivenleri. Ha, Kamil'e bak. <laughs> Abi. Abi. <laughs> İbnelik. İbnelik. Za. <laughs> Ananiko düşüyorum. Oha, adam Iron Don yapmış lan.
Evet arkadaşlar. Bir tane daha oyun oynayacağım, burayı geçiyorum. Ha, şurada arkadaşın skin'i var. Ama kayboldu. Daha doğrusu hızlandıracağım. Hoppali boppali. Bu değil.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada lag olmadı, Minecraft'ta oynuyoruz. Üşenmezsem server IP'yi atarım. Bu ne la? Bakalım rakiplerimiz bu Noob'a benziyor. Bu da Noob'a benziyor. Aralarından pro benim. Bu arada bu videoda ilk deneyişten geberdiklerimi atmam ben. Onu da söyleyeyim. En az bir tanesinde win ol. Lan! Korktum. Abi yalnız best şey item çıktı. 1 3 2 hoppala. Lan. Heh, korktum bir ara. Ana lag oldu, canım gitmedi. Şansıma tükürüyorum. I am lucky man. Git sen. Şu adam mal. Korkak tavuk yarım kilo yaruk. Sanki biz körüz. Uuu! Adam iyi oynuyordu arkadaşlar.
Hadi hızlandırayım. Daha hızlı olacak. Bu arada iki oyun oynayacaktım. <sighs> Hadi. Videoyu durduruyorum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Videoyu durdurdum. Gigabyte fazla olmasın. 15 saniye falan bile çok fazla gigabyte olarak geri dönüyor. Ya yine mi? Abi yapmayın şöyle işler. Lan lan.
İtecek beni. Lan bu ne? Ya ama bak. Ama kardeşim yapma sen böyle. Huy kapıyorsun. Ortayı da fethetmiş maşallah, sırta yok. Adam mal gibi düştü galiba az önce başka bir adam. Abi ya. Ananiko yetişti, yetişti, yetişti. Sakın ya sakın suyu kapatma. Abi pro. Abi suyu kapatma. Lütfen kapatma. Tek istediğim şey suyu kapatma ama. Ya abi gördü beni ya. Buraya saklanırım ki. Ya suyu kapatacak. Adam nerede? Zırh istiyorum. Lan nereden vuruyorum? Abi. Nice hacker. Hacker diyorum. Hacker demiyorum. Oh my god. Abi uçtum resmen. Nasıl oldu lan? Lord. Aa evet, kazanmışım, adam korkaklığından çıkmış tabii ki de Pro'yu gördüğü için. Her neyse arkadaşlar, bir dahaki videoya görüşmek üzere, bay bay. Hoşçakalın.